Arkadaşlar merhaba. Bugün Gamer Arena sitesi üzerinden sizlerle dostluk maçları atacağız. Gamer Arena sitesini bilmeyenler için bu sitede oynayarak GAU token kazanabiliyorsunuz ve bu GAU tokenleri gerçek paralara dönüştürebiliyorsunuz. Biz bir tane düello oluşturalım. Buradan kaç tane GAU token karşılığı girmek isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bir düello bulalım. İlk rakibimize tanıdık bir oyuncu Emirhan. Kupası da çok yüksek, yetenekli bir oyuncu. Bakalım yenebilecek miyiz? Bu arada açıklama kısmına Gamer Arena linki koyacağım. O linkten kayıt olanlara özel bu akşam bir turnuva oluşturacağız. Ödüllü. İksirimiz de doluyor. Büyülü okçuyu atalım. Rakibimiz de büyük ihtimalle mezarlık DS'si oynuyor klasik. Madenciyi atalım. Kuleye kilitlendi büyülü okçu. Güzel hasar verdik. Ana kuleyi bir şekilde aktif etsek çok rahatlarız ama yavru ejderi biraz daha ortadan atması lazım. Rahat çekebilmemiz için. Oynadığım DS de Remieli DS'si. O genelde alev topu alıyor ama Tomruk'la da birlikte oynadığını görmüştüm. Özelliğine basamaz zaten. Valkür rahatça durdurur. Bizim tersten de gitmemiz lazım. Aynı yerden gidersek kartlarını rahatça toplayabilir. O yüzden duvar yakıcı döndüğü zaman tersten atacağım. Büyülü okçu da güzel çalıştı. Tersten attım. Sağ tarafa da güzel hasar verdik. Madenciyle yavaş yavaş vurmaya çalışalım. DS'mizde bir de roket olsaydı iyiydi. En azından rokete dönebilirdik. Madenciyle çok az hasar veriyoruz. Sağlam atağa kalkamasın. O yüzden madenciye attım. Fazla hasar yedik.
Tekrar bir mezarlık gelebilir. Savunmayı kuralım. Mızraklar yetmez. Bir yandan da vuralım artık. Çok hasar yedik. 2x'teyken savunma yapmamız zor. Zehir de olduğu için. Büyülü okçuyu döndürelim. Çok erken çıktı ata. Duvar yıkıcıları da attım. Duvar yıkıcılar. Mezar taşını da son anda atabildi. Fazla iksir harcadığı için. Şimdi bizim biraz daha agresif oynamamız lazım. Kasırgayı çalıştıralım. Desteği döndürmemiz lazım. Yine büyülü okçu döndü. İyi ki önden çıktı. Tomruğu da attım. Hasar alırsak biteriz. Büyülü okçuyu şimdi atalım. Güzel denedi ama artık beklememek lazım. Son anda kazandık. Güzel maç oldu ama eşleşme yüzünden bayağı bir zorlandık. En önden çıkmasaydı sanki savunmayı da zor yapardık. Maç bittikten sonra tekrar siteye gelip skoru yazmanız gerekiyor. Burada da chat yeri var. Ne kadar GAO tokenlik girdiyseniz o kadar GAO tokeni de hesabınızda artık hemen alıyorsunuz. Tekrar bir tane düello oluşturalım. GAO token sayısını da arttırabilirim ama haksızlık olmasın. Çok fazla kazanmayalım. Şimdi ikinci rakibe de geçelim. İkinci rakibimizin kupası da 5916. Bakalım nasıl oynuyormuş. Ben de havan madenci destesini seçtim. Kendi yaptığım bir deste. Hemen havanı attım. 2.6 destesini oynuyor herhalde. Şimdilerde 2.6 da çok sinir bozucu. Pek sevilmeyen destelerden. Kasırgası olmadığı için arkaya doğru attım. Şimdi roketi atarsak birinciye atalım. Havanı döndüremedik.
Yavaş yavaş vurmaya devam edelim. Ateş Ruhu da kuleye zıplayacaktı. Silahşörü atmak zorunda kaldı ama bayağı bir iksir harcamış oldu. İskeletler binici yine de vurdu. Neyse biz de özelliğine basalım. Kulede patladı. Aynaya gelen nerf'ten sonra bile şu an metada ayna oynayan oyuncular var. Eskiden de bir seviye yükseltiyordu ama hiç oynayan yoktu. Bence piyasadan yine de silinir ileride. Ya da millet potansiyelini bilmiyordu. Şimdi desteler iyi diye mi kullanıyorlar? Emin değilim ama yine de silinir diye düşünüyorum. Güzel binici de geldi. Silahşörü de attı. Havanı önden atacağımı düşündü herhalde. Güzel savunduk. Yine arkaya doğru attım top görmesin diye. Sağlam bir atağa kalkmaya çalışalım. <laughs> Ayna da kullanıyormuş. Ali topunu kaçırdı bu arada. Kuleye hasar yemedik. Mesela 13 seviye olsaydı o binici vururdu kesin. Özellik. Bu sefer kulede patlamadı. Neyse artık rokete döndüm. Tekrar bir binici gelir. Binici iki kere vurdu. Tomruk biraz geç gitti. Neyse hala öndeyiz. Roketi de attım. İkinci bir roketi hemen döndürmemiz lazım. Roket de döndü. Artık savunma yapmamıza gerek yok. Yani bu deste de bence ayna pek gitmez ama yine de rakibimiz güzel oynadı. Son rakibimize de geçelim. Son rakibimiz de Barışcan. Kupası 6645. Duvar yıkıcılarla başlayalım. Bu desteği TV Royale'den gördüm. Bir denemek istedim. Yine roketli bir deste.
Erken bir tazı geldi. Yani sonuçta güçlü madenci çok tehlikeli bir kart. İlk önce iskelet fıçısını görsün kulesi. Özelliğine bastım. 4 tane de yarası öldü orada. Gece cadısını mızraklarla öldürmeye çalışalım. Madenci yanlış attı bu arada. Sağ tarafa aldık. Solu vermeyiz artık. Tazıyı da bu yüzden kullanmayı sevmiyorum. Arkadan attığınız zaman rakip 4-5 iksire kulenizi alabiliyor. 3 taca doğru gitmemiz lazım. En azından daha fazla iksir harcasın. Atağa kalkmasını istemiyorum. Uçan makineyi şimdiden öldürebilir miyiz? Özelliği iş yapar diye güçlü madenciye attım. Bir şey daha atar mı? Küçük büyümüz yok. Özelliğini kullanmamız lazım. Sonda çok sağlam geldi. DS'de küçük büyü de yokmuş. Öyle alırken çok dikkatli bakmadım. Yine güzel bir maç oldu. Gelen eşleşmeleri de tekrar bir göz atalım. 3 maçı da kazanmış olduk. Go tokenleri topladık. Yani gelen rakipler de kolay oyuncular değil. Eğer kendinize güveniyorsanız Go token karşılığı girebilirsiniz. Eğer güvenmiyorsanız 0 Go token'i de seçebilirsiniz. Sadece eğlence amaçlı oynayabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.